Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda benden yine uzun zamandan beri istemiş olduğunuz bir istek videoyu çekmek istiyorum. Aslında çok fazla çekmeye niyetim yoktu. Niye derseniz ki istemiş olduğunuz video lip balmlarım hakkında idi. Ama elimde çok fazla hani böyle lip balm tutmuyorum. Daha fazla, çok fazla böyle sayılarca, onlarca lip balmım yok. Ama elimdeki olanlarla belki size faydalı olur diye düşündüğüm için ve sizden çok talep geldiği için bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu elimdekilerin haricinde önce bahsetmek istediğim iki tane daha lip balm var sizlere. Merak ettiğim bir tane, çok yıllar önce kullandığım ama bir türlü <laughs> alma fırsatı bulamadığım, muhtemelen yakın zamanda almayı düşündüğüm Blistex'in bu kavanozda olan onarıcı olanını özellikle çok metini duyuyorum. Ciddi anlamda gece falan sürünce böyle hani kabukları falan bile iyileştiriyormuş. Ben denemedim ama bu kadar kişi sürekli onu söylüyorsa muhtemelen iyidir diye düşünüyorum. Çok ciddi sorunlarınız varsa lip balm dudaklarınız hakkında benim ilk önereceğim o olur. İkincisi de Nivea'nın mavi olanı lip balmı. Yine yıllarca çok severek kullandım. Şu anda Şimal'le birlikte çantasında <laughs> dışarıda olduğu için gösteremiyorum onu. Ama onu da Şimal'le ikimizle birlikte çok severek yıllarca kullandık. Oldukça güzel yumuşaklık veriyor. Onları söyleyebilirim. Onun haricinde şu anda ben elimde olan lip balmlar hakkında size bilgi vermek istiyorum. Herhalde 1,5-2 sene önce falan da sanıyorum Flormar'ın çıkartmış olduğu bu EOS benzeri lip balmlardan. Bunlardan 4 çeşit falan göndermişti firma sanıyorum ama yani ben denedim sadece ve hepsini bitiremeyeceğimi düşündüğüm için ben genelde yakınlarına hediye ediyorum bu tarz ürünleri. Kendime bir tane bırakıyorum. Denedikten sonra tabii ki. Klasik tabii ki ben vanilya olanını seçtim kendime. Çok güzel bir vanilya kokusu var. Yani ciddi anlamda hani böyle güzel buram buram. Eğer koku sevmiyorsanız zaten hiç bu seriden uzak durun. Görünüm olarak falan çok hoşlar. Dediğim gibi EOS'lara benziyorlar. Nemlendirmesi de biraz böyle hani çok böyle çok yumuşak değil. Böyle üzerinden birkaç kere geçmeniz gerekiyor. Günlük olarak tazelemeniz gereken bir lip balm bence bu. Sadece hani böyle işte çantanızda çok şık ve güzel kokuları seviyorsanız, hala bu seriden var mı bilmiyorum. Bunları tercih edebilirsiniz. Fiyatları hakkında maalesef çok fazla bilgim yok. Bir tane daha bir şeyden bahsedecektim ben ama hangisinden bahsedecektim acaba? <clears throat> Sırası gelince ona bahsedeceğim, hatırladım şimdi. Bir diğeri klasik lip balmlardan yine böyle tamamen farklı bir formda olan Nivea'nın lip butter'ları. Bunlar gerçekten bir butter, böyle hani tereyağı kıvamında ürünler.
Şöyle ben bayağı bir dibini buldum ama elim çok sık gitmiyor. Aslında nemlendirmesi çok başarılı, oldukça yoğun, güzel bir tabaka bırakıyor. Özellikle gece yatarken kullandığınız zaman. Fakat hijyen olarak, gerçi alacağım Blistex de büyük ihtimalle öyle olacaktır ama çok sağlıklı bulmuyorum açıkçası. Birazcık böyle dediğim gibi yapışkan bir hissi var. Hani yağ kıvamında olduğu için, tereyağı kıvamında olduğu için. Ama hani nemlendirmesini başarılı buluyorum ve şu ambalaj görünüm olarak çok şık olsa da genelde böyle açmakta ben zorlanıyorum. Niye diyeceksiniz? Genelde böyle ellerime işte gece yatmadan önce krem sürüyorsam ellerim böyle nemli ve biraz yapışkan oluyor. O zaman hiç böyle tutup açamıyorum. Dediğim gibi eğer yani bunun da mesela böğürtlenlisi falan var galiba. Bir de vanilyalısı var bildiğim kadarıyla. Biterse, biterse, biterse tekrar alır mıyım? Almam sanırım. Yani bunu bitirmeye çalışıyorum. Çok bozulmadan artık. Ne kadarmış bunun kullanım ömrü bakayım ben. 6 ay mı diyor? 12 ay mı diyor? Gene göremiyorum ben. Arkadaş o kadar küçük yazıyorlar ki. Neyse zaten bir seneden fazla oldu. Muhtemelen önümüzdeki günlerde ben bunları birazcık daha kullanıp çöpe yollayacağım. Dudaklarımızı onaralım diye. Ondan sonra da daha sorunlarla böyle sağlık problemleriyle karşılaşmayalım diye. Yine bir başka ürün. Flormar'ın bu da. Bu daha önce çıktı sanıyorum o şeylerden. EOS gibi olanlardan daha önce çıkmıştı. Bunlar meyveli lip balmlar. Bunlar da gerçekten hani ciddi karpuzlusu var, elmalısı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir portakallısı vardı. Ben şimdi kullandıklarımı söylüyorum. Dediğim gibi elimde en son bunu tuttum. Çilekli olanı. Şu anda da hatta dudağımda bu var. Oldukça güzel renk veriyor bu seri. Bu seri aynı zamanda SPF 15 içeriyor ve oldukça güzel nem veriyor dudaklarınıza. Nem verirken de renkli böyle. Ben bunu mesela yazın daha çok kullanmayı seviyorum. Hem güneş koruması var içinde, hem böyle hafif bir meyveli kokusu, rengi dolayısıyla böyle ruj gibi kullanmayı seviyorum. Kullandım bunu da bayağı. Kullanmaya devam edeceğim. Hani hem böyle güzel bir renk versin falan istiyorsanız bu seriye bakabilirsiniz. Herhalde 12-13 lira falandır en fazla, tam fiyat bilmemekle birlikte. Eğer bu söylediğim ürünlerin fiyatlarını biliyorsanız aşağıya siz son fiyatlarını güncel olarak yazarsanız çok sevinirim tabii ki. Bir diğer ürün lip balmların böyle gene çok çok böyle işte abartıldığı, işte Baby Lips'ler Maybelline Türkiye'ye getirsin, alalım, rengarenk mis gibi denildiği bir dönemde ben 3 rengini aldım. Elimde yine en son bu kaldı. Daha doğrusu bir tanesi şimalde bunun pembe olanı dediğim gibi. Bir tanesini de Sevilay'a verdim. Ben şimdi kendi kullandıklarımı yorumlamak istediğim için onları zaten almadım yanıma. Bu böyle çok hafif nude bir renk. İçinde hafif bir ışıltısı var. Ama bu Baby Lips'lerin ben yani şöyle göstereyim, zaten hiç belli olmuyor bile rengi.
Çok dudakları böyle lip balm gibi nemlendirdiğini düşünmüyorum. Aslında bunlar yine böyle ambalajlarının sevimliliği, işte renklerinin sevimliliği vesairesi nedeniyle tercih edilebilecek bir ürün. Dudak bakımını ve dudağı onarıcı bir etkisi olduğunu düşünmüyorum Baby Lips'lerin. Bunların fiyatları 6 lira falan civarında, bazen indirime de giriyor. Yani dediğim gibi hafif böyle bir parlaklık versin dudağıma, aynı zamanda böyle kuruluğunu önlesin, hafif yumuşatsın derseniz Baby Lips'ler güzel ama bakım için dediğim gibi eğer istiyorsanız Baby Lips'ler bakım yapmıyor maalesef. Bir diğer ürün Blistex'in benim elimde olan ama bu Türkiye'de var mı bunlar bilmiyorum. Göreniniz varsa tabii ki yazarsanız çok sevinirim. Bu bana Almanya'dan gelmişti. Orange Mango Blist denmiş. Portakallı ve mangolu olan. Görünüm olarak neredeyse Burt's Bees'le aynı olan bir ürün. Çok yani şu altın tırtığı falan bile aynı diyebilirim. Boyutları vesairesi. Açtığınızda yoğun, buram buram şekerli bir portakal kokusu alıyorsunuz bunda. Bunu da bayağı kullandım. Bu böyle da yapısı hani böyle çok sert değil. Birazcık hafif yumuşakımsı, yani böyle oynayabiliyor yerinden. Bunu da nemlendirmesini ben başarılı buluyorum. Tek söyleyebileceğim şey şekerli bir tadı var. Tadı var yani bu ürünün, öyle söyleyeyim. Resmen böyle portakal tadı alıyorsunuz. Şekerli bir ürün ve bir müddet kokusu dudağınızdan gitmiyor. Eğer bu tarz ürünlerde kokulu ürünleri sevmiyorsanız yine bu çeşidi dediğim gibi size çok hitap etmeyecektir. Ama nemlendirmesini genel olarak diğer bahsettiklerime göre daha başarılı bulduğum bir ürün oldu bu. Dediğim gibi eğer Türkiye'de varsa bakabilirsiniz. Yani bunu önerebilirim size. Elimdeki son lip balm da en çok sevdiğimi aslında sona sakladım. En son kızımla birlikte çektiğimiz videoda da bahsettiğim gibi Burt's Bees gerçekten hani benim şimdiye kadar kullandıklarım içinde hep en çok memnun kaldıklarım oldu. Şu ballısından kaç tane bitirdiğimi ben bilmiyorum gerçekten. Bir iki çeşidini daha denedim ama en çok bu çeşidini seviyorum. Honey Lip Balm, bal özlü %100. Bunlar zaten doğal. Güneş koruma faktörü var mı? Bunu da hatırlamıyorum ben ama gerçekten bunu seviyorum ve bu ürün demin mesela hani Blistex'in ambalajı çok benziyor demiştim. Bu ürün daha sert yapıda. Yani bayağı böyle bir katı bal mumu gibi bir kıvamda. Çok hafif bir gerçekten bal kokusu alıyorsunuz. Bunu ben mesela sürdüğüm zaman özellikle gece sürmeye çalışıyorum. Üst üste böyle biraz bastırarak kat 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 uyguluyorum. Sanıyorum ki böyle etki etmiyor gibi düşünüyordum ilk başta kullandığımda. Fakat sabah kalktığımda dudaklarımdaki gerçekten o pürüzsüzlük, yumuşaklık ve hala dudağımın üzerine bir katman olarak bunun kalmış olduğunu gördüğümde tamam dedim, yani Burt's Bees gerçekten benim hani sürekli elimde bulundurmak isteyeceğim ürünlerden bir tanesi. Diğerlerine göre evet fiyatı en yüksek olanlardan bir tanesi.
Yine yanlış hatırlamıyorsam 12-13 lira gibi bir fiyatı var. Bazen Gratis ve Watsons'ta ikinciye %50 yapıyorlar. O zaman böyle stoklu almak için tercih edilebilir. Ama başarılı bir lip balm istiyorsanız benim elimdekilerden tavsiye edeceğim budur. Dediğim gibi Blistex'in o kavanozda olanını da en kısa süre içinde kendime alacağım. Onu da merak ediyorum gerçekten. Hani böyle onarıcı bir şey kış günlerinde gerçekten çok ihtiyaç oluyor. 2, 4, 6 tane lip balmım varmış. Yani dediğim gibi umarım istediğinizde ve benim çektiğime böyle değen bir video olmuştur. Elimdekiler bu kadar dediğim gibi ancak ben bunları yorumlayabiliyorum ve daha önce kullandıklarımı da tabii ki yorumladım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalıma eğer abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.